Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Meryem. Bugün 20 Haziran 2025, yayınımızda Almanya gündemini ele alacağız. İlk olarak Der Spiegel'de yer alan önemli bir haberle başlayalım. Orta Doğu'da tansiyon yeniden yükseliyor. İsrail'in İran'a yönelik operasyonları Tahran rejimini zora sokarken Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump bir savaş ihtimaliyle ilgili sert açıklamalarda bulundu. Spiegel'in haberine göre bu gerilim sadece Orta Doğu'yu değil, dünya genelinde büyük riskleri beraberinde getiriyor. İran'daki olası bir rejim değişikliği bölgesel ve uluslararası dengelerde bambaşka bir tablo yaratabilir. Bir diğer haberse Almanya'nın eğitim alanındaki vurguları ile ilgili. Almanya Kültür Bakanları Konferansı Başkanı Simone Oldenburg, okul ortamında artan antisemitik ve aşırı sağcı olaylar hakkında konuştu. Spiegel'e yaptığı açıklamada sınıf ziyaretleriyle tarihi bilinçlendirmenin her zaman etkili olmadığını ifade eden Oldenburg, sorunun kök nedenlerini ele almanın daha önemli olduğunu vurguladı. Almanya'da gençlerin bu tip aşırı eğilimlerle etkilenmemesi için sistematik çözümler bulunması gerekiyor. Şimdi yönümüzü Almanya'daki siyasi arenaya çevirelim. Muhalefetteki Sol Parti Die Linke'nin lideri Heidi Reichinnek, Almanya'nın gizli servislerini denetleyen Parlamento Kontrol Komitesi'nde görev almak için önerildi. Ancak bu durum özellikle Hristiyan Birlik Partileri içinde ciddi bir rahatsızlığa yol açtı. Der Spiegel'in haberine göre Unionsfraktion bu atamayı engellemeye çalışıyor. Bu tartışma Almanya'nın siyasi dengeleri üzerinde etkili olabilir gibi görünüyor. Deutsche Welle'ye göre ise bir başka uluslararası mesele Almanya'nın ifade özgürlüğüyle doğrudan ilgili. Avrupa Konseyi İnsan Hakları Komiseri Michael O'Flaherty, Almanya'nın Gazze Savaşı'yla ilgili protestoları ele alış biçimini eleştirdi. Berlin'in ifade özgürlüğü ve barışçıl toplanma hakkını sınırladığı öne sürüldü. Almanya, özellikle gösterilere müdahale yöntemleri konusunda uluslararası insan hakları gözlemcilerinin radarında. Son olarak Rusya ile ilgili bir gelişmeyi aktaralım. Vladimir Putin hem Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile hem de Almanya Şansölyesi Friedrich Merz ile görüşmeye açık olduğunu belirtti. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung'un haberine göre bu açıklama Rusya'nın diplomatik ilişkilerde yeni bir dönem başlatmaya hazır olduğu şeklinde yorumlanabilir. Özellikle Almanya açısından Putin ile Merz arasında mümkün bir görüşme birçok konuda belirleyici olabilir. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip ettik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.